Bayağıdır bekledim. Hiç müşteri gelmedi. Acaba müşteri gelecek mi? Lay lay lay. Aa, burada bir kafe varmış. Ben buraya geleyim bari. Merhaba küçük hanım. Kafemize mi gelmiştiniz? Evet. Buyurun, burada masalarımız var. İsterseniz de içeriye geçelim. Ben içeriye geçeyim. Tamam küçük hanım. Şöyle. Buyurun, burada da masalarımız var. Ben şuradan şu masaya oturayım. Burada da menümüz var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hmm, ben çikolatalı pasta istiyorum. Tamam, şefimize söyleyeyim, o da hemen yapsın. Ben getiririm. Şef, yeni çikolatalı pasta siparişimiz geldi. Aa, tamam, ben ayarlarım. Hemen şuradan hazırlamaya başlayayım. Kalıbımıza unumuzu dökelim. Yumurtamızı kıralım. Sonra kakaomuzu dökelim. Karıştıralım. Birazcık da şeker dökelim karıştırdıktan sonra. Birazcık daha karıştıralım. Ve çikolatalı pastamız hazır. Şöyle buyurun. Tamam, ben götüreyim. Buyurun küçük hanım, yemeğinizi getirdim. Çok güzel görünüyor, bir an önce yiyeyim. Tamam küçük hanım. Ben de dışarıya çıkayım bakayım. Dur Mert, elimi bırakma. Ah, yeni müşteriler gelmiş. Merhaba. Hmm. Mert, niye dil çıkartıyorsun? Yaramazlık yapma. Ee, şuradan dışarıda masalarımız var. İsterseniz de içeriye geçin. Dışarıya oturayım ben. Anne, ben içeride oynayacağım. Geleceğim içeriye. Tamam Mert, ama akıllı ol bak, yaramazlık yapma. Tamam, gel bakalım küçük çocuk. Böyle oturabilirsin. Hmm, içerisi de sadeymiş ya, ne yaptınız siz burayı? Yani bana çok sade gelmedi de. Neyse. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin. Ben kahve çeşitlerinin hepsini istiyorum. Yaş pasta, çikolatalı pasta, salep, sıcak çikolata, meyveli çikolatalı kek, un kurabiyesi, iç çikolata dolgulu çikolatalı kurabiye. Ee, tüm menüyü istediniz. Ben hepsini istiyorum. Tamam tamam. Ona göre parasını verirsiniz artık.
Şef, küçük bir tane çocuk geldi de tüm menüyü istedi. Bir tane çocuk o kadar şey yiyemez. Ben çocukların en sevdiğinden kurabiyelerden yapayım bari ona. Tamam şef. Ben gidiyorum hadi. Hmm. Kurabiye de varmış zaten. Yapmayayım neyse. Allah. Şef. Yemek hazır. Ne çabuk hazır ettiniz. Hazır ettim işte, zaten varmış. Tamam, ben getireyim o zaman. Hı, bitirdim çikolatalı pastamı da. Birazcık oturayım, ödevlerimi yapayım. Zaten ödevlerimi de getirdim, elimde kağıt var. Hey küçük ufaklık. Allah, düşecektim. Bana ufaklık deme ya. Ben kaç yaşındayım? Ben on sekiz yaşındayım. Hayır, sen on sekiz yaşında değilsin. Al, kurabiye getirdim. Ben kurabiye istememiştim. Ama onun kurabiyesi de demiştiniz. Sen o kadar çok yiyemezsin. Şef de aynısını söyledi. Bak sen annene söylerim. Ben anneme söyleyemezsin. Söylerim söylerim. Neyse. Hadi siz yiyin. Hmm. Ya ben de yedim ama etrafta. Çok güzeldi. Aa, bu düğme de neymiş bakayım. Dıt dıt. Aa, ne oluyor? Yangın mı var? Ne? Yangın mı dedin? Yangın mı var ya? Anne, anne. Anne, anne yangın var, yangın. Oğlum nerede yangın var? Görevliler.
Dıt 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 dıt.
Aa, yangın mı var? Ben içerileri her tarafı gezeyim. Bakayım yangın mı var? Siz burada bekleyin. İçerideki küçük hanım da dışarıya çıksın. Dıt dıt. Yangın mı var? Alarm çalıyor. Bilmiyorum küçük hanım. Ben etrafa bakacağım. Siz dışarıya çıkın. Tamam. Hmm. Şöyle. Mutfak. Buralarda yangın yok. Ne oldu? İki saattir herkes yangın yangın diyor. Yangın yok mu? İyi de hiçbir yerde yangın yok ki. Ben dışarıya çıkıp onlara söyleyeyim bari. Hey, yangın yokmuş. Kim bastı yangın düğmesine? Biri basmış olmalı. Hmm, ben bastım ya. Bana kızardı kurabiye getirmiştiniz. Anne, anne onlar bana. Ben tüm menüyü istedim. Böyle on beş yirmi tane şey istemişim herhalde. Onların hepsini istedim. Ama bu bana sadece kurabiye getirdi. Senin miden küçük demek istedi bana.
Aa, çocuğum öyle şey mi olur ya? Sen zaten o kadar çok şey yiyemezsin. İyi etmiş. Kurabiyeni yedin mi bari? Yemedim anne ya. Yemedim. Çok kötü yapmışlar. Zaten kötü markalarıydı yerde. Bu oyun kafe. Bu oyun. Bu oyun ne demekse artık. Ah oğlum. Niye yangın düğmesine basıyorsun peki sen? Sana onu söyle şimdi. Bastım işte yani. Bu ne ne? Arkadaşlar hikayemizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Videomuza abone ol abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.